Ülkemin güzel insanları, kaldırımlara, banket taşlarına ya da herhangi bir insanlar park etmesin diye içi beton dolu tenekelere yaklaşmanın cezaları var. İşte o cezalardan bir tanesini şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar, Mikail ustamız şu anda o duruma düşmüş bir insanın sıkıntılarıyla uğraşıyor arkadaşlar. Kamerayı tersten tutmak lazımdı. Evet, ülkemin güzel insanları, şu anda Mikail ustamız aracın etekleri vurulmuş. Görüyorsunuz. Hep bunlar kaldırımlara, banket taşlarına, içi beton dolu tenekeleri arkadaşlar yanaşa yanaşa ezmişler. Aracın en zor düzelen yerleri arkadaşlar. Mikail ustamız biraz fazla kaldırmış arabayı, düzeltiyor ülkemin güzel insanları.